Patlıcan üretim alanından herkese selamlar. Fidelerimiz dikili, yaklaşık olarak otuz beşinci gündeyiz. İlk çiçeklerimizi yolmuştuk. Şu an bitkinin gelişimi çok iyi. Yaklaşık olarak kırk santim elli santim civarında boylarımız var. Fidelerin dalları çok kalın. Dalları da göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş çeşit beş tane dalımız var. Biz açık alanda üretim yaptığımız için dallarda budama yapmıyoruz. Açık alanda zaten budamayı tavsiye etmem. Eğer sera ortamınız varsa bu dalları üçe veya dörde düşürebilirsiniz. Bunları ipe aldığınız zaman bitki daha hızlı gelişir. Dediğim gibi biz açık alanda üretim yapıyoruz. Herhangi bir budamaya gerek yok. Sadece çiçekleri, ilk çiçekleri kopartıyoruz. Bunun haricinde herhangi bir budama yapmıyoruz. Yaprak budaması veya dal budaması. Yaklaşık bir aydan beri on günde bir yağmur yağıyor. Bundan dolayı şuradaki aralarımız neredeyse hep otlu kalıyor. Bitkiler tamamen şuraların gölgelemediği için otlar her zaman büyüyor. Biz çapa yapıyoruz. Arkadan bir yağmur, otlar ölmeden tekrardan toprağa tutunuyorlar. Ot ilacı kullanmamanın artık eksisi mi diyeyim, daha doğrusu ben eksi olarak görmüyorum. Ot ilacı da kullanmayı tavsiye etmiyorum. Zaten kullanmıyoruz da. otuz beş gündeki gelişim bana göre gayet iyi. Hatta fazla iyi. Buradaki bitkilerde sadece iki gübreleme yaptık. Normalde en az sekiz gübreleme yapmamız gerekiyordu. Buna rağmen ilk meyvelerimiz gözükmeye başladı. Yaklaşık olarak kırk altıncı veya ellinci günde ilk hasat yapmayı düşünüyoruz. Şuralarda iki üç meyve vardı. Onları sosyal medya hesaplarımızda paylaşmıştım. Et Gelecek Tarımda olarak takip edebilirsiniz. Büyük ihtimal buradaki meyvenin çiçeğini kopartmadık. Bu böyle kaldı. Ben bu çiçekleri her zaman koparmanın taraftarıyım. Neden derseniz şu an bu meyve böyle toprağa değiyor. Hava nemli. Bu yüzden şurası her zaman nemli kalır ve çürür. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka bunlarda çiçek budaması yapın. Mesela şuradakini de kopartmamışız. Bunlar yere değdiği için hem kalitelisiz olur hem de verim kaybına yol açar. beş lira kazanmak, kazanmaktansa üç lira kaybedelim. Daha iyi, çünkü bitki daha çok ufak. İlerleyen zamanlarda biz bunu kat kat parasını çıkartırız.
Dallarımızın kalınlığı çok iyi. Yaklaşık olarak kurşun kalemin dallarını geçtiler. Alt gövdemiz de çok iyi. Havalar dengesiz gittiği için bir sıcak, bir soğuk, yaprak bitlerine dikkat etmek gerekiyor. Bunu da şuradaki yaban otlardan anlayabilirsiniz. Mesela tam şurada yapraklar büzüşmüş. Eğer böyle bir yaprak görürseniz mutlaka alt kısmını kontrol edin. Her zaman trips, yaprak biti gibi zararlar vardır. Şu an gözükmesi de gördüğümüz zaman paylaşırım. Yaprak biti için mutlaka mücadele edin. Bu havalar çok sever. Bugün bırakırsınız yaprak bitini, ilaçlamazsınız. İlaçlama kelimesi de toplumda maalesef yanlış anlaşılıyor. Organik olarak ilaçlayabilirsiniz, kimyasal olarak ilaçlayabilirsiniz. İlaçlamak size kalmış. Maddi veya manevi diyelim artık. Şuradaki çiçeklenmeleri çok iyi. Böyle iki üç çiçeklenme olduğu zaman verim çok yüksek oluyor. Şurada da mesela üç tane çiçeğimiz mevcut. Toprak analizi mutlaka yaptırın. Geçen sene harika bir verim almıştık patlıcandan. Bu sene de aynı şekilde verim olacak gibi gözüküyor. Şurada iki çiçeğimiz var. Şurada üç çiçeğimiz var. Tabii bunların arada dökenleri olacaktır. Dökse bile bize sadece şu alandan, yani bir karışlık alandan yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş dal var. Her birisinden bir meyve alsak yarım kilo meyve eder. Sadece bir karış alandan, bu da küçük meyve. Büyüdüğü zaman en az yarım kilo meyve demek. Bir kilo meyve demek. Tam bu dönemde bitki genel olarak azot ister. Azotla birlikte kalsiyum verebilirsiniz. Meyveye döndüğü zaman da potasyum vermek gerekli. Genel olarak sıvı solucan gübresini haftada bir veya iki defa verebilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz. Ayrıca içinde organik madde olduğu için meyvelerin rengi koyu renk olur. Size artı bir getiri getirir. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.